TED Kocaeli Koleji Ortaokulu 6B sınıfı öğrencisi Ferhan Feyza Orbay, 6-8 Aralık 2024 tarihlerinde Samsun'da düzenlenen yüzme alanında Ulusal Gelişim Projesi 11 Yaş Türkiye Finali yarışmalarında gösterdiği üstün performansla büyük bir başarıya imza attı. Orbay, 50, 100 ve 200 metre kurbağalama dalında Türkiye şampiyonu, 200 metre karışık dalında ise Türkiye üçüncüsü oldu.
Adım Ferhan Feyza, soyadım Orbay. Ana sınıfından beri TED Kocaeli Koleji'nde okuyorum. Yaklaşık 5 yıldır yüzme sporuyla ilgileniyorum. Ben küçük yaşta başlamıştım yüzmeye, 4 yaşında. Önce jimnastik yapıyordum. Jimnastikle yüzmeyi aynı anda yapamayacağım için jimnastiği bıraktım. O süreden beri devam ediyorum yüzmeye. 11 yaş Türkiye finalinde 50, 100, 200 metre kurbağalamada altın madalya ve 200 metre karışıkta bronz madalya aldım. Arkadaşlarıma tavsiyelerim, sporla alakalı olarak önce inanmak gerekiyor bir şeyi başarmak için. İnanmaktan sonra çalışmamız gerekiyor. En önemli ikisi o, inanmak ve çalışmak. Sonra başarı zaten kendiliğinden geliyor. Benim tam yaşım yetmiyor ama galiba seneye milli takım seçmeleri var. Onlara hazırlanıyorum şu an. Avrupa Şampiyonaları, Comen Cup, EYOF, onları düşünüyorum. Ve 2028 Olimpiyatlarına gitmek istiyorum. Haftada 4, yaklaşık 5 gün, bazen değişiyor. Sabahın 5'inde kalkıyorum, antrenmana gidiyorum. Antrenmandan sonra okula gidiyorum. Sonra da tekrar antrenmana gidiyorum. Başarılı olmak için fedakarlık yapmak gerekiyor. Bence yüzme diğerlerine göre daha zor çünkü bıraktığınızda, yani bir iki gün yüzmedikten sonra yaklaşık bir yıldır yüzmüyor gibi oluyorsunuz, bırakamıyorsunuz. Çok disiplinli bir spor. Ama iyi yanları da var. Mesela okula yansıyor bu disiplin. Zor olabilir ama bence diğer sporlara göre daha disiplinli ve daha güzel bir spor. Anne babama, aileme, tüm antrenörlerime ve beni destekleyen herkese teşekkür ederim. Okuldaki tüm öğretmenlerime de teşekkür ederim. Bu başarımda hep yanımda olduğunuz için ve diğer başarılarımda da yanımda olursanız çok mutlu olurum. Bu konuşma fırsatını bana tanıyan Kocaeli TV'ye de çok teşekkür ederim. Tüm ekibe teşekkür ediyorum.